Evet, şu an Isparta Gökçay Mesirelik alanındayız. Gördüğünüz üzere şu şekilde. Yedişehitler kasabından 3 paket tavuk aldık. 3 farklı cinsli tavuk aldık ve tavuklardan hiçbir şekilde yağ çıkmıyor. Şimdi size onu göstereceğim. Evet baba, tavuklar nasıl?
Tavuklar kupkuru, hiç yağ yok. Daha ilk defa bu kadar yağsız bir tavuk pişiriyorum.
Evet. Biz ne zaman pişirsek şuraya yağ birikir, hatta dökmek zorunda kalırsın.
Dökülür, akardı bile yere.
Aynen, dökmek zorunda kalırdık.
Yani şu an görüyorsunuz saman gibi, hiç kupkuru yani.
Evet, Isparta Yedişehitler Kasabı, Yedişehitler Mahallesi'nde bulunan Yedişehitler Kasabı'ndan alınan tavuk.
Cuma pazarının karşısında.
Gördüğünüz üzere kanatlık var, incik var, çeşit çeşit var yani tek bir pakette olan bir şey değil.
Bu kadar da pişirdik ve hala bu kadar pişenler hiç yağ yok.
Aynen, bu kadar. Pişen tavuktan çıkan yağ bu. 3 paketten sadece bu kaldı.
Hangisi?
Gördüğünüz üzere.
Paketler burada.
Köpek bile ete gelmiyor. <laughs>
<laughs> Yağsız diye gelmiyor, vardı gitti.
Yağsız diye gelmiyor. Varıp gidiyor bak.